Merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir platform vardı. Biz bunları ahşapla kapladık. Ee, bu babanın nasıl yapılması gerektiğini daha önceki videolarımızda anlattık. Şimdi ise sizlere şu korkuluğun e, nasıl yapılmasını gerektiğini Mehmet Usta birazdan bahsedecek. Ben de bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki şey e, düz bir şekilde korkuluk yapılmış. Ama aşağı doğru kaydıkça e, hafif bir eğim var. Bu eğimi de nasıl yapabileceğimizi Mehmet Usta'dan öğreniyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu an bir e, son işlemimize geldik zaten. Şöyle bir korkuluk yaptık. Bir de tabanını da yaptık. Ee, daha önce yaptığımız şeyler işte bu son aşamasına geldik zaten. Şöyle bir e, işte vida atmadık yani bunda. Alttan şey sıkarak, e, çıtamızı koyarak. Zaten bunu kertir, kertmiştik, size göstermiştik zaten. Bu çıtanın nasıl girileceğini. Bu biz seksen iki santim yaptık içini. Şöyle seksen iki santim. Ee, burada da dört buçuk santim var. dokuz santim, toplamda doksan bir santim oluyor komple. Şöyle doksan bir santim.
Evet.
Ee, alttan da bir altı santim bıraktık arkadaşlar.
Bunlar
Ee, pislik olur, toz olur diye bir görüntü yaptık. Hem görüntü güzel olsun diye.
evet arkadaşlar, birazdan zaten hemen videoyu nasıl yapıldığını göstereceğiz. Şuradaki biraz eğimli olmuş. Aşağı doğru geldiğimizde eğim olarak geliyor.
Evet, evet, evet.
Peki onu nasıl yapabiliyoruz?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi onu rampaya da rampaya değişiyor arkadaşlar. Bizimki biz beş derece verdik. Şu açıdan kestik. Şöyle beş derece vermişiz zaten, göreceksiniz şöyle.
beş derece.
Her, her başından beş derece kestik yani. Ona göre koyduk.
Evet.
İki tam güzel otursun yani. beş derece açıyla yaptık. Düz değil yani. Düz olsa şöyle bir düz var zaten. Bunu düz kesersiniz.
Evet.
Ama bu değil.
Burası düz olduğu için düz yaptık. Şunu da
Şunda dereceli aşağı eğimli olduğu için eğim yaptık.
evet beş derece ile makineyi e, şurada işareti de var arkadaşlar. beş derece ile kesilmiş ve e, vidalarla bu şekilde tut, tutturuldu.
E, tavanı yaptık.
Evet.
E, vidaladık zaten. Şimdi zamanla bu tavan çürüyebilir, şey edebilir. Kolaylıkla çıkabilir bir tavan. Tavan yani. Şöyle vidalar attık şöyle. Çıkarıp yenisini takabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz yani. E, hepsi bu kadar arkadaşlar.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Birazdan videolar gelecek arkadaşlar. Nasıl yapılması gerektiğini izleyeceksiniz.
Tamam tamam oğlum. Hadi başlayalım oğlum. İyi ya. Sakin bak. O iş bitti.